Fahiş kira artışları kiracı ve ev sahiplerini karşı karşıya getirdi. Artan kira uyuşmazlıkları için arabuluculuk zorunlu hale gelecek. Peki kiracılarla ev sahipleri en çok hangi sorunları yaşıyor? İşte sorular ve cevapları.
800'e çok rahat ya da 750'ye çok rahat bir ikinci katı tutabiliyorken şimdi 2000 liraya çıktı. 2000 lira.
Kirada evimiz var mı?
Var.
Ne kadara veriyorsunuz kiraya?
Vallahi bedava oturuyorlar. 900 lira 2+1, aynı yerde 2500.
Kiracılar da ev sahipleri de dertli. Kiracılar fahiş artıştan, ev sahipleri yeterli kira alamamaktan şikayetçi.
Uçuk, çok uçuk. Kiralar en kötü giriş katlar 2 milyardan başlıyor.
Mevcut uygulamada kira zamları yıllık tüfe oranında yapılmak zorunda. 5 sene sonunda taraflar isterlerse yeni bir sözleşme yapabiliyor. Peki ev sahipleri sözleşme bitmeden ek zam yapabilir mi?
Kanun diyor ki yenilenen 5 sene sonunda. Yani bu ne demektir? 5 sene değil. 5 defa azami tüketici fiyat endeksi oranında artış yapacaksınız. 5 artıştan sonraki yani 6. artıştan itibaren aslında sizin emsale göre kira bedeli isteme hakkınız var.
Artık önümüzdeki ay artıracağız ama TÜİK'in enflasyonuna göre artırsak zarardayız. Üstüne artırsak vicdan kabul etmiyor. İki arada bir derede kalmışız.
Yüksek artış yapamayan bazı ev sahipleri kiracılarını çıkarmak için farklı yöntemlere başvuruyor. En yaygın olanı evimi satacağım bahanesi.
Kiracınızı taşınmazı satacağım diyerek çıkartamazsınız. Eğer bu yolda giderseniz de mahkeme tarafından sizin tahliye talebiniz reddedilecektir.
Peki ev gerçekten satılırsa ne olacak?
Siz kiracılı bir yeri taşınmazı satın aldığınızda mal sahibiyle kiracının yaptığı kontratı ilk imzalayan siz gibi kabul ediliyorsunuz. Ya dolayısıyla siz bu kontratı yaptığınızda hangi haklarınız var ise burayı yeni alan kişi de aynı kontratı devralmış sayılır.
Yükseldi, evim yükseldi, kiralar yükseldi. Oh katladık, atladık, tur atlıyoruz. Sonra altında kalacağız.
Kira zammı tartışmaları ev sahibi kiracı davalarını da arttırdı. Adalet Bakanlığı yargı sistemindeki yığılmayı önlemek için arabuluculuk yöntemini kullanacak. Kira uyuşmazlıklarında arabuluculuk zorunlu hale gelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.